Değerli arkadaşlarım, günaydın. Bugün on Haziran Çarşamba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Canlarım, ben de erkenden kalktım. Saat daha yedi. Dün işte pazara gidince aldım. Şeftali ve kayısı aldım. Malum kış hazırlıkları başladı. Pazardaki şeftali ve kayısı da çok güzelmiş. İkisinden de ikişer kilo aldım. Dün soydum, temizledim onları ve daha sonra bunları size aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Akşam da şekere yatırmıştım kayısılarımı ve şeftalileri. Sabah da erkenden kalktım. Onları ocağa koydum kısık ateşte. Ağır ağır kaynamaya başladılar canlarım. Ve bunu size zaten hepsini çekimini yaptım. Tek tek videomda gelecek. Değerlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de Allah'a şükürler olsun çok çok iyiyim. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah iyi bir video olur. Sizi aydınlatmış olurum. Canlarım, ben reçel yaparken bir kiloya bir kilo da şeker koyuyorum. Öyle güzel oluyor. Daha sonra inmesine kadar köpüren köpükleri bir tabağa alıp koyuyorum. İnmesine beş dakika kala da ben limon sıkıyorum. Böyle bir yarım limon diyelim arkadaşlar. O da şekerin koyulaşmamasını sağlıyor. Daha sonra kullanırken de hem birbirine yapışmıyor şekerler. Çok lezzet, çok, çok güzel reçel oluyor. Ben de reçellerimi kızım falan çok beğeniyor. Bunu yaparken çocuklarıma da vereceğim tabii. Ben diyabet hastasıyım. Çok yiyorum desem yalan olur ama yine dolapta bulunsun, bir misafir geliyor. Yani kış için hazırlık diyelim canlarım. Tekrar görüşürüz. Ben şimdi reçeller bitince de tek tek videomda göstereceğim. Canlarım benim. Arkadaşlar bir de iki buçuk kilo da şeftali aldım. Bunları da yıkadım. Şimdi bunları da soyup temizleyip tekrar şekere yatıracağım canlarım. Canlarım, bugün pazardan kayısıları aldım, temizledim. Yıkadım, çekirdeklerini çıkarttım. E şöyle iki tencereye böldüm, iki kiloydu. Bunları şekere yatıracağım. Sabaha kadar şekerde kalacak. Yarın da kaynatacağım. İşte şekerlediğim kayısıları tekrar şekerledim. Bunlar sabaha kadar şekerde bekleyecekler arkadaşlar. Diğer aşamalarda sizlerle paylaşacağım. Canlarım, şeftaliler de küçük küçük doğrandı. Şekere yatırıldı, hazırlandı. Bunlar da sabaha kadar şekerde bekleyecekler. Ve sabah kaynatma işlemini yapacağım. Tekrar kaynatma işlemini yaparken de sizlerle tekrar video çekerek bunu paylaşacağım arkadaşlar. İleriki aşamalarda görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba, günaydın. Dün şeftalileri temizlemiştim, doğramıştım. Birer kilo şeftaliyi birer kilo da şekere yatırmıştım. Ve onları sabah oldu böyle şekerler erimiş ve şeftalilerim artık kaynatmalık kıvama gelmiş. Değerli arkadaşlarım, dün kayısı da şekere yatırmıştım, şeftali de. Önce şeftalileri kaynatacağım. Kaynadıktan sonra indirene kadar birkaç defa size göstereceğim arkadaşlar bunları. Şu anda yeni kaynatmaya koydum. Değerlilerim, şeftali reçelimin biri kaynamaya başladı. Evet. Diğeri de yine kısık ateşte. Bunlar kısık ateşte ağır ağır artık kaynayacaklar. Şeftali reçelim. Diğeri de yine kaynamaya başlayacak arkadaşlar. iki kilo şeftaliye iki kilo da şeker kattım. Birebir koydum ben ölçüsünü. Böyle güzel oluyor. Evet, devam etsin kaynamaya, görüşeceğiz. Arkadaşlar bu şeftali reçelim artık olma kıvamına geldi. Ben rahmetli kayınvalidem derdi ki şu kocaman kocaman kabarcıklar çıkmaya başladığı an yani reçel olmuştur demektir derdi. Ve bir de başka yöntemde bir tabağa bir kaşık balından akıtıp parmağımızı ortasına sürüp eğer birbirine kavuşmuyorsa, aralık kalıyorsa reçeliniz olmuştur demektir. Değerlilerim, ben bir de buna limon sıkacağım. Şekerlenmesin diye. Evet. Bu limon çok büyüktü. Onun böyle çeyreğe kadarını sıktım diyelim canlarım. Bu iki dakika falan da böyle kaynasın. Diğer taraftan yine arka taraftaki reçelim de kaynıyor. Onu biraz kısık ateşte koymuştum. Önce bu olsun diye canlarım. Onun da yine limon sıkma zamanı geldi. Ona da biraz sıkacağım. Şöyle canlarım bir çeyrek limon da diğer reçelime sıkıyorum. Bunlar bir beş dakika daha kaynamaya devam edecekler. Böyle çok da koyulaştırmıyorum arkadaşlar. Biraz daha dururken e, balı koyulaşıyor. Renk çok güzel oluyor o zaman. Bunun rengi olmuştur demektir. Diğer arka tarafta kaynayan da onu biraz daha geç koymuştum. Onda bir on dakika kaynaması gerekiyor canlarım.
Değerli arkadaşlarım, sıra kayısı reçelimin devamını yapmaya geldi. Dün yine kayısıları da ben şekere yatırmıştım. Ama tabii kayısının şeftali kadar suyunun çok olmadığı için tamamen yani şekerler erimemiş. Bunu kısık ateşe koydum. Ağır ağır. Ama kayısılarım bayağı böyle kipelmişler. Çünkü eğer şekere yatırmasak arkadaşlar, bir başka yöntemde kirecin arıtılmış suyundan kayısıları geçiriyorlar. O da dağılmamasını sağlıyor. Ama ben o yöntemi değil de bu yöntemi kullanıyorum. Böyle de benim kayısı reçellerim de çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi kayısı reçelimi de yapmaya devam ediyorum canlarım. Bir de bunun içinden çıkan çekirdekler eğer tatlı ise onu kırıp soyup yine bitme aşamasına yakın içine katıyorum o çekirdeklerini de. Arkadaşlar devamını kaynadıktan sonra tekrar devam edeceğiz. Artık arkadaşlar reçeller oldu. Yeterince kaynadılar. Tam kıvamını aldı. Diğer taraftan şu kabarcıklar kocaman kocaman oldu. O reçelim de oldu. Ben bunların diplerini söndürüyorum arkadaşlar. Afiyetle kışın tüketeceğiz inşallah. Darısı yapmak isteyip de yapan, yapmak isteyenlere gelsin. İnşallah belki size yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. İşte böyle. Daha sonra ben bunları tabii bir müddet buzdolabında saklayacağım. Buzdolabında da daha güzel tadını alıyor, daha lezzetleşiyor. Dibini bunların söndürüyorum arkadaşlar. Şeftali reçelim olmuştur. Değerlilerim, kayısı reçelim de bal gibi pişti. Çok güzel. Artık son aşamasında. Bunu önce koymuştum. Arkadakini de o da kaynara çıktı. Onun da artık kayınvalidem derdi ki kabarcıklar öküz gözü kadar kocaman kocaman olunca o zaman söndüreceksin derdi. Ve aynı o kıvama geldi kabarcıklar canlarım. Ve rengi de altın gibi oldu. Ben bu rengi de çok seviyorum. İşte arkadaşlar size söylemiştim. iki kilo kayısı, iki kilo da şeftaliydi. Ben bunları dün aldım. Şeftalileri kaynattığımı gösterdim. Kayısılar da şu anda artık oldu. Onun da kaynamış halini gösterdim. Canlarım, size tekrar edecek olursam eğer iki kilo kayısıyı tabii birer kiloluk pişiriyorum ben. İkisini bir arada pişirince dağılıyor, olmuyor. Akşamdan da şekere yatırdım. Çok güzel. Hepsi de tane tane oldu. Hiç dağılan falan yok. Akşam sabah da erkenden, şu anda saat işte sekiz gibi falan. Kalktım, kısık ateşte koydum. Kaynara çıkınca da İnmesine beş dakika kala yarım limon sıktım arkadaşlar. İkisinde limonları da sıkıldı ve reçellerim harika oldu. Daha sonra bunları soğuduktan sonra kavanoza koyacağım ve buzdolabında saklayacağım değerlerim. Belki yapmak isteyenlere bir faydam olmuş olabilir diyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Beğenip kanalıma üye olup like atarsanız çok sevinirim. Ben de yaptığım bilgileri sizlerle paylaşırım. Sevgiler, hoşça kalın.